Arkadaşlar ben Deniz Elif Yakamoz. Bugün sizler için inşallah güzel bir açılım hazırlayacağım efendim. Şöyle söyleyelim. Bugünkü açılımımız biraz farklı. Ben bu tarz videoları çok izlediğim için genel isteğin üçüncü kişilere dair bir istek olduğunu duydum. Yani gördüm diyebilirim. Bu nedenle üçüncü kişiler burada tabii yasak aşk olabilir tabii. Bununla beraber hani ilişkinize etki eden bir başka faktör de olabilir. Aile faktörü, iş faktörü. Yani kısacası ilişkinizi etkileyen bir üçüncü faktörü de kapsayabilir bu durum. Ben şey üzerinden alacağım. Mesela yani alacağım dediğim öyle anlatacağım. Mesela siz onu seviyordunuz yani da sevgiliydiniz. Ayrıldınız, o bir başkasıyla beraber. Yani buna dair belki bir üçüncü kişi olabilir. Bununla beraber belki sizi hiç kabul etmedi. Sizin yerinize bir başkasını tercih etti. Siz onu seviyordunuz karşılıksızca. Bu da olabilir. Bu tarz üçüncü ilişkilere dair bir açılım olacak. Bununla beraber tabii yasak aşk evli birisiyle de olabilir. Siz kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Belki hiçbir romantik bağ olmadığı iş ya da aile hayatından bir etki de söz konusu olabilir. Öyleyse başlayalım efendim. Ona dair ve size dair duygu ve düşüncelerine bakacağım ben bu açılımda. Aklınızdaki kişinin zamansız zamana niyet alıp kolektifin en üstün hayrına olması duasıyla bu açılımı yapacağım arkadaşlar. İnşallah en doğru bilgileri en güzel şekilde sizlere ileteceğim. Öyleyse başlayalım efendim diyorum ve kolumu da düzelteyim. Kıvırmışım. Evet arkadaşlar. Biraz farklı belki olabilir. Hemen bu arada karıştırıp dizeceğim. Çünkü video süremi çok uzun tutamıyorum telefonumun hafızasından ötürü. Öyleyse başlıyoruz. Bismillah deyip. Üst sıra sizin, alt sıra onun hakkındaki düşünceleri. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişi sizsiniz bu arada. Onun hayatındaki diğer faktör de diğeri olarak geçecek. Şöyle şunları şuraya koyayım. Şöyle hemen şunu da karıştıralım.
Bu kısımları izlemek istemiyorsanız atlayabilirsiniz tabii ki. Ama izlerseniz en azından sizin enerjinizin de buraya aktığını söyleyebilirim. Bununla beraber beğenip lütfen yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ben çok yeni, çok <laughs> ufak bir kanalım. İnşallah sizin desteklerinizle daha büyük bir aile olacağımıza inanıyorum. Dediğim gibi üstteki size dair duygu ve düşünceleri, bu kısım duygu, bu durum düşünceler. Alttaki de diğer kişiye dair duygu ve düşünceleri. Şöyle. Bu kartları bazen izlemeyi bile seviyorum yani, yalan değil, ben bu tarz videoları izlerken kartların hani o karıldığı an, dizildiği an <laughs> hoşuma gidiyor. O yüzden o kısımları izlemeyi de seviyorum. Hadi bakalım. Şöyle. Dediğim gibi bu kısımlarda sıkılanlar tabii atlayabilirler. Umarım güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Huzurlu bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bir de Zen Tarot'tan yine tek birer tane kırmızıların üstüne koyacağız. Size dair ve hayatındaki diğer kişiye dair duygu ve düşünceleri olacak bu. Kartların göründüğünü şu an görebiliyorum. <laughs> O yüzden hızlıca hemen geçeyim ben. Ve hadi bismillah diyoruz. Efendim açılımımıza başlıyoruz. Şöyle bir düzeltmemiz gerekiyor mu? Görüntü de çok bozuk görünmüyor. <laughs> O yüzden hemen şey yapmayayım. Evet, öyleyse hadi bismillah arkadaşlar. Üsttekiler size dair duygu ve düşünceleri. Alttakiler de ona hayatındaki diğer kişiye dair duygu ve düşünceleri. Önce duygu ve düşünceler kısmını bir açalım. Oo, size dair direkt bir ölümsüz aşk verdi. Tamamlanma kartını verdi. Yıldız <laughs> kartını verdi. Bayağı yoğun duygular söz konusu. Aziz kartı. Bir hiçlik. Bir hiçlik söz konusu. Ama bunu nasıl yapacağını bilemiyor gibi bir durum bence. Evet, şimdi diğer kişiye dair duygularını açalım. Bitişler ve başlangıçlarla açtık direkt. Onu hayatından net bir kararla çıkarma arzusu var gibi duruyor arkadaşlar duygularında. İmparatoriçe ile bir başlangıç, kafa karışıklığı ve sıfırlanma.
Evet. Şöyle düşüncelerini de açalım. Güçlü, sizi güçlü görüyor. Sizin için çabalaması gerektiğini düşünüyor sanırım. Bir kutlama arzusu söz konusu. Bu söz nişan düğünde olabilir. Çünkü burada Aziz kartı çıktı. Geleneksel bir şekilde gelme arzusu söz konusu olabilir ama biraz para prensiydi aslında. Olasılıkları düşündüğü bir süreçte sanırım. Evet, şimdi hepsini bir açalım. Sınırlar. Belli başlı sınırlar çiziyor sanırım. Bir şu araba kartı gitmek istiyor, duygularını söylemek amaçlı askıya alıyor. Bu yıkılan kule. Evet arkadaşlar. Şöyle dizelim. Birincisi şöyle bir gerçek var. Ölümsüz aşk kartıyla size dair duygularının çok yoğun olduğunu, hatta burada gördüğünüz gibi kartı göstereyim hemen şöyle. Görün biraz mutlu olun diyeceğim. Size dair duygu ve düşünceleri ölümsüz aşk. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi diyor. Ve bunun üstüne tamamlanma, dünya kartı ve yıldız kartı. Sizinle tamamlanmayı istiyor. Bu yıldız kartı aynı zamanda güzel bir hanımı, çekici bir hanımı da temsil ettiği gibi şansı da temsil eder. Bunun için bir şans aradığı bir dönemde ki bu tamamlanmayı da hani sadece tek başına, burada iki tane seçenek var önümüzde. Bu tamamlanmayı geleneksel bir yöntemle, Aziz kartıyla gelmiş. Geleneksel bir yöntemle, yani böyle net herkesin kabul gördüğü, herkesin kabul ettiği bir yöntemle bir evlilik, bir söz, bir nişan teklifi olarak da istiyor olabilir ama bunu nasıl yapacağını, nasıl geleceğini bilemiyor. Bu yüzden bir şans, bir kapı bekliyor olabilir. Çünkü diğer tarafta bitirmesi gereken bir durum söz konusu. Karşılıklı olarak baktığımızda bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Hani orada bir şeyleri bitirmesi lazım size gelebilmesi için. Bu şey de olabilir tabii. Geleneksel bir yapı, aile yapısının sizden farklı olması da söz konusu olabilir ve ailesinin sizi kabul etmemesi durumu da söz konusu olabilir. Onlara bunu nasıl açıklayacağını da bilmiyor olabilir arkadaşlar. Ama size karşı duyduğu yoğun, ölümsüz olarak nitelendirdiği bir aşk var ve bu artık tamamlanmalı. Yani bir sonuca, bir birlikteliğe gitmeliyiz biz. Bunun için bir şans yakalamaya çalışıyor diye düşünüyorum. Sadece bazı noktalarda bazı şeylere dair ne yapacağını hiç bilemediği bir durum söz konusu. Yani bu kendi Evliliği nasıl teklif edeceğine ya da nasıl geleceğine dair bunu, çünkü hayatında bir diğer kişi daha söz konusu. Ya da ailesine dair bir çıkmaz olarak görebiliriz. Bunları siz kendi hikayenize göre alabilirsiniz arkadaşlar. Ona dair dediğim gibi duygu ve düşüncelerinde bitişler ve başlangıçlar. Bakın bitişler ve başlangıçlar diyor ya. Şöyle göstereyim kartların çıkış şeklini. Bitişler, değnek ası burada hani aktif bir şekilde hani harekete geçmeyi simgeler. Bitiş noktasında bu arkadaşla bitirmek istediği bir şey var ve başlangıç noktasında da imparatoriçe var. Yani bir imparatoriçe ile yukarıda görüldüğü üzere bu da siz oluyorsunuz. Bir başlangıç yapma arzusu söz konusu ama burada da bir kafa karışıklığı var. Bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Yani gelme arzusu söz konusu. Soytarıya varıp hani en sonunda belki böyle yapabilirim diyor. Yani bir çıkar yol bulamazsam size gelmeyi istiyor. Burada kafa karışıklığı sizden yana değil ya da onu mu tercih etsemden yana değil arkadaşlar. Burada kafa karışıklığı bunu nasıl yapacağından yana, en olmadı diyor. <laughs> Deliye vururum. Hani böyle gözü kara bir şekilde her şeyi sıfırlarım ve ona giderim diyor. En fazla olmadı yani en olmadı bu şekilde yapabilirim diyor. Çünkü gelmeyi çok istiyor. Bunu nasıl yapacağını tam olarak çözebildiği bir süreçte değil. Yani aslında şöyle bakıldığında duygularına bir çıkmazla hem aile hayatı tarafından, eğer bu kişiyle evliyse bu geleneksel yapıda onu simgeliyor olabilir. Nasıl bırakacağını, nasıl yapacağını bilemiyor ama o kadar da istiyor ki sizinle birlikte olmayı. Hani bu çıkmaza rağmen o bir çıkar yol bulmayı düşünüyor. En olmadı diyor, hani gözümü karartır çıkar giderim diyor, yani ona giderim diyor. Ve bu düşüncelerinde şöyle bir durum söz konusu size dair. Burada güçlü ol kısmı çıkmış. Sizi güçlü buluyor olabilir. Sizi kendinden daha hani iyi bir yerde buluyor olabilir parasal anlamda. Burada para kartları birazcık yoğunlukta çıkmış. Şöyle. Ve bunun için çabaladığı bir süreç içerisinde olabilir. Yani size, sizin seviyenizde gelme çabası ve bunu artık hani kutlama arzusu yüksek. Sizinle bir kutlama yapma arzusu yüksek. Güçlü olmaya, sizinle aynı seviyeye gelebilmeye çalışıyor gibi bir durum söz konusu geldi bana. Çünkü sizin hani ondan belki Şey olarak hani maddi durum olarak ondan güçlü olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bir para prensi edası var. Aslında bir şeyler yapmak istiyor ama nasıl yapacağını yine aynı şekilde bilemediğini söyleyebiliyoruz. Burada da olasılıklar kartı var. Tüm olasılıkları değerlendiriyor. Bunu nasıl yapabilirim? Hem güçlü olma açısından parasal maddi anlamda hem de size gelip o kutlamayı yapma açısından bütün olasılıkları değerlendiriyor. Belki bu kutlama hani size normal bir evlilik teklifiyle gelmeyi istiyorsa bu kutlamayı belki de düğün hazırlıkları, yani öyle söyleyeyim size, ben bu düğünü yapabilecek durumda mıyım kafasında. Çünkü hani belli ki şöyle bir şey söz konusu. Sizinle sevgili olmaktan öteye geçmek istiyor. Sizin ondan beklediğiniz artık net bir karar olduğunu düşünüyor. Ve bu onu ancak ciddi bir teklifle artık ikna edebilirim bu saatten sonra diye düşündüğünü düşünüyorum. Bu nedenle de olasılıkları tartıyor, nasıl yapabileceğini düşünüyor, kendini bunun için ayarlamaya çalışıyor gibi bir durum söz konusu. Yani burada bu kartlarda hayatında üçüncü bir kişiyi almış bir insanın düşünebileceğinden çok daha fazlası var. Yani belli ki bir pişmanlık yaşamış, bir aydınlanma yaşamış zihninde. Artık bu noktada bitirmeyi istediği bir şeyler var ve ölümsüz aşkın sizde olduğunu fark etmiş gibi bir durum söz konusu. Sınır. Artık zihninde bu kişiye dair bir sınır çizme arzusu ve gitme isteği çok yüksek. Bakın arkadaşlar, araba kartı çıkmış. Artık duygularının hani olduğu yere gitme arzusu çok yüksek. Bazı şeyleri hani lakin bazı şeyleri askıya alma enerjisinde olmuş. Fakat bu kart bana diyor ki ben bu zamana kadar bazı şeyleri askıya aldım ama artık alamam. Yani artık buna bir sınır çizmem lazım. Bu ilişkiye bir sınır çizmem lazım. Bundan sonrası olmaz. Doğru, bu zamana kadar hani gitmek istiyordum ama duygularımı göstermek istiyordum. Artık daha doğrusu duygularımın olduğu yere gitmek istiyordum ama ve kendimi engelliyordum bazı sebeplerden ötürü. Belki ona karşı kendini sorumlu hissediyordu. Belki başka nedenler vardı ama artık bunu yapmayacağım. Bir şeyler olmuş o tarafla alakalı efendim. Yani o tarafta artık ne yaşandığına dair bir bilgim yok ama burada bu askıya alma durumunu artık bitireceğine dair bir fikir beyanı var. Ben gideceğim duygularımın olduğu yere diyor bu ilişkiyi. Hani bundan fazla artık verici olamam. Ben bu zamana kadar yapmam gerekeni yaptım. Belki ona dair kendimi suçlu hissediyordum da kaldım ama artık askıya aldığım şeyleri bırakacağım. Çünkü orada beni bekleyen ölümsüz bir aşk var ve ben onunla bir tamamlanma yaşamak istiyorum dediği bir durum söz konusu arkadaşlar. Burada Üçüncü kişi ilişkilerine baktık. Onun hayatındaki diğer kişi ve size dair duygu ve düşüncelerine baktık. Burada sizin için bir çabalama enerjisi var ve ona dair kısımlarda da daha çok size gelme arzusu çıktı. Yani orada bir şeyleri bitirme, artık bazı sınırlar çizme enerjisinde ve bir imparatoriçeyle gözü kara bir şekilde bir başlangıç yapma arzusu var. Bu zamana kadar gitme, duygularını gösterme noktalarında hep kendini askıya almış ama artık bunu yapmayacağına, buna bir sınır çizeceğine, bu ilişki şu andaki yanında var olan kişiye dair artık bazı şeylere tolerans göstermeyeceğine dair bazı durumlar söz konusu arkadaşlar. Bence güzel ve kısa bir açılım oldu biliyorum. Ama ve lakin bence size dair güzel bir sonuç var ortada. Az ama öz diyebiliriz ve ben de öyleyse hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Toparladığımız gibi size dair bir ölümsüz aşkın sizde olduğunu, tamamlanmayı sizde bulduğunu, sizin onun şansı olduğunuzu ve bunun için bir şans aradığını, lakin bazı hani geleneksel yapılardan ötürü burada dediğim gibi size evlilik teklifiyle gelmek istiyor olabilir. Bunu nasıl yapacağını bilmiyor olabilir. Ailesinden kaynaklı geleneksel bir aile yapıda varsa ve siz ondan farklıysanız bunun için ne yapacağını bilmiyor olabilir. Bir de evliyse eğer yine aynı şekilde bunun için ne yapacağını bilmiyor olabilir ama size dair duyguları o kadar net ki belli yani ve orada da bir bitirme arzusu zaten çıktı. Yeni bir başlangıç yapma arzusu İmparatoriçe ile gözü kara bir şekilde ama kafası karışık, bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Size dair sizin ondan güçlü olduğunuzu düşündüğünden dolayı parasal anlamda diye düşünüyorum bunu. Bunun için çabalama enerjisinde, bunu düzeltebilme enerjisinde, biraz para prensi edasında ama yani çabalıyor çünkü bir kutlama yapmak istiyor sizinle. Dediğim gibi bu söz, nişan, düğün olabilir. Ve bunun için hani bir miktar paraya ihtiyacı olabilir. Burada bekar olma olasılığı da yükseliyor. Yani hayatındaki sadece bir sevgili olabilir ya da başka bir partner işte ya da başka bir aile de olabilir. Burada aile teması da var biraz. Aileden kaynaklı durumlar da söz konusu olabilir. Ama o tarafa dair artık bir sınır çizmesi gerektiğini, bu zamana kadar verdiği toleransların artık bitmesi gerektiğini, gitme arzusunu, duygularını gösterme arzusunu o tarafa ki engellediği, askıya aldığı süreci artık bitirmesi gerektiğine inanan, o sınır çizmesi gerektiğine inanan birisi var efendim. Keyifle kalın, huzurla kalın ve lütfen bugün gülümsemeyi unutmayın.